Siz gelmezseniz ben gelirdim.
Dedi ki mecliste yayını izledim.
Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Müsteşarı Profesör Doktor Ersan Aslan Manisa'daydı. Manisa Valisi Erdoğan Bektaş'ın daveti üzerine gelen Aslan, önce Bektaş'tan briefing aldı, ardından sanayicileri ziyaret ederek sorunları dinledi.
Oradan da girecek ama asıl Menemenlerden girmiş olacak. Bu haritanın e, Soma'dan ileriye bir kolu, bir kolu da bizim Sarıgöl e, sahil tarafından geliyor.
Müsteşar Profesör Doktor Ersan Aslan'ın Manisa programına Müsteşar Yardımcısı Doçent Doktor Cevahir Uzkurt, Sanayi Bölgeleri Genel Müdürü Yaşar Öztürk'le diğer bakanlık yetkilileri katıldı.
Manisa Ovası gibi, gibi büyüklükte bir ovada siz organik tarım yapabildiniz mi? Bunu fuarlarda bir yere getirebildiniz mi? Artı yani Avrupa'da pazar mantığını değiştirebilecek bir potansiyel ortaya çıkıyor.
Sabah ilk olarak valiliği ziyaret eden Müsteşar Aslan'a Vali Bektaş Manisa hakkında briefing verdi. Vali Bektaş verdiği briefingte tarım, sanayi, turizm, enerji kaynakları ve iş gücüyle Manisa'nın potansiyeli çok yüksek bir il olduğunu anlattı.
Şimdi biz fikrimiz yavaş yavaş buna yoğunlaşıyoruz. Onun için böyle bin dönümlük olsa bir ben orada bir haftada satar. Fiziki engeller var. Bu tarafa e, da e, ya ovaya da gitmesini hem istemiyoruz hem